Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'u gezdik. Yarın uçağımız var. Çok heyecanlı. on buçuk saat nasıl geçecek çok merak ediyoruz. İkimizin de ilk uzun yolculuğu olacak. Değil mi? Uçakla ilk uzun yolculuğumuz.
Şunları sana ya. Çıkaracağım. Çıkar kanka ya.
Çabuk ol. Evet arkadaşlar, sonunda havalimanına geldik. Sizinle tüm deneyimleri paylaşacağız.
Bir buçuk saat var.
Anda ke mod penerbangan. Merokok termasuk penggunaan rokok elektronik adalah dilarang sama sekali. Untuk keselamatan, penggunaan dan mengecas power bank di dalam pesawat adalah dilarang. Power bank tidak boleh disimpan di ruang penyimpanan di atas yang mesti sentiasa disimpan bersama anda. Dan sila pastikan barang kepunyaan anda sentiasa berada di bawah pengawasan. Terima kasih.
Koltukları gösteriyorum da size. Koltuk büyüklüğü.
The crew are here to assist you if you notice anything unusual. The distribution of pre-booked meals and in-flight service will be carried out shortly. Do feel free to browse through our Santan catalogs to help you with your purchase.
Size neler koyduklarını göstereceğim. Çok sesli şu an. O yüzden ses biraz iyi gelmiyor olabilir. Bu arada önerdiğimiz içkiyi gösterelim bugün. Duty Free'den kesinlikle bunu alın. Mojito severler.
Şöyle bir defter var. Kitap. Buradaki yemek fiyatlarını size göstereceğim. Bunlar fiyatlar şaka mı? Yine böyle bir defter. Kokteyl menüsü. Ay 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 pardon pardon pardon. İçecek var. Burada da safe, healthy şeyler.
Şapkayı uzatsana sonra.
Ne?
Şapkayı uzatsana sonra.
Levent ne var ne yoksa aldı.
Kaç para?
yüz seksen T L.
Sade.
Değişik. Hatırlatma için bunu da çekiyorum. Çok uzun bir yolculuktu. Şimdi transferimize doğru gidiyoruz. Bizi kapıda bekliyor. Immigration yapmamız gerekiyor mu onu bilmiyoruz. Onu size bildireceğim. Aynı zamanda yazılara bakıyorum. Kaçırdığım bir şey var mı? Ama herhalde bir şey yapmamıza gerek yok. Bakalım.
哎行，我知道，我知道，哎呦，我当时
Ne çıktı?
<laughs> Levent'i zor geç.
有一个妈妈档的，在那个亚亚山。
Oo, çok yüksek. Bu ne kadar büyük bir kapı ya. Aman tanrım.
Vallahi iyiymiş.
Bu şaka mı?
Böyle bir şey çıkacağını düşünmüyordum.
Aa, çok büyük. Şu an çok şaşırdım. Nasıl yani? Aa, <laughs> bitmiyor. Dur, çekeceğim video. Daha düzgün bir video çekeceğim arkadaşlar ya. Daha yeni geldim. Dur. Aa. Aa, ay çok yüksek. İnanamıyorum.